Bu videomuzda e-Portal üzerinden nasıl e-müstahsil makbuzu kesileceğinden bahsedeceğiz. Sol tarafta yer alan menü içerisinden e-dönüşüm, e-müstahsil makbuzu ve yeni e M M menüsüne tıklanır. Satıcı bilgileri alanına eğer müşteri listesine kayıtlı bir satıcı bilgisi yazılırsa, satıcı adresine ilişkin zorunlu bilgiler otomatik olarak ekrana gelecektir. Bu videomuzda e-müstahsil makbuzu oluşturma ekranlarında kayıtlı olmayan satıcı üzerinden belge oluşturacağız. Satıcı bilgileri alanında T C K N, e-mail, adı, soyadı, adres bilgileri alanında şehir, ilçe bilgileri doldurulur. Adres bilgileri bölümünde yer alan diğer bilgiler butonuna tıklayarak isteğe bağlı alanlar da doldurulabilir. Dilerseniz satıcı bilgileri TÜRMOB'tan da sorgulanabilir. Sorgulama yapmak için T C K N bilgisinin girilmiş olması gereklidir. TÜRMOB anahtarı ile sorgula butonuna tıklanır. Anahtar kod yazılır ve sorgula butonuna tıklanır. Butona tıklanmasıyla ekrana kayıtlı veri sorgulaması gelecektir. Eğer V K N, T C K N daha önce kurumumuz veri tabanında sorgulandıysa kayıtlı verilerde bilgileri yer alacaktır. Kayıtlı verileri kullan butonu ile bilgiler ekrana taşınır. Kayıtlı veri tabanında mevcut değilse ekrana sorgulama veri tabanında bulunamamıştır bilgisi gelecektir. Eğer sorgulama anlık yapılmak istenirse yeniden sorgula ücretli butonu kullanılabilir. Ardından makbuz bilgileri alanına geçilir. Makbuz bilgilerinde yer alan taslak numarası, düzenleme tarihi, düzenleme saati ve teslim tarihi bilgileri otomatik olarak ekrana yansıyacaktır. Mal ve hizmet alanına geçiş yapılır. Kayıtlı bir ürün girişi yapılacaksa ürün hizmet adı yazılır ve satır detayları ekrana otomatik yansır. Ürün veya hizmet güncellenmek istenirse ürün hizmeti güncelle butonuna tıklanır. Stok kodu hariç istenilen bilgiler düzenlenebilir. Para birimi Türk lirası olmak zorundadır. Güncelle butonu ile güncelleme işlemi tamamlanır. Güncellenen ürün veya hizmet bilgisi, ürün hizmet işlemleri menüsünde de güncellenecektir. Otomatik yansıyan bilgilere ek olarak mera fonu oranı, borsa tescil ücreti oranı, S G K prim kesintisi oranı ve gelir vergisi stopaj oranı alanları doldurulur. Gelir vergisi stopaj oranı alanı zorunlu bir alandır. Oranların girişiyle birlikte satır bazlı toplam tutar otomatik hesaplanacaktır. Eğer yeni bir ürün veya hizmet eklenecekse, ürün hizmet ekle butonuna tıklanır. Yeni ürün hizmet bilgileri eklenir ve kaydet butonu ile kaydedilir. Böylece bilgiler ürün hizmet menüsüne de kaydedilmiş olacaktır. Yeni satır ekle butonuna tıklayarak e-müstahsil makbuzuna birden fazla ürün hizmet eklenebilir. Makbuz kalemindeki satırlarda bir veya birden fazla satır seçimi yaparak kopyalama veya silme işlemlerini yapabilirsiniz. Girilen tüm bilgiler ödenecek tutar alanına yansıyacaktır. E-müstahsil makbuzu için tüm bilgiler girildikten sonra makbuz ön izleme yapabilirsiniz. Böylece e-müstahsil makbuzunuzu taslağa kaydetmeden veya gönderim yapmadan makbuzunuzun görüntüsünü kontrol edebilirsiniz. E-müstahsil makbuzunuzu göndermeden önce bir taslağını da kaydedebilirsiniz. Taslak olarak kaydet butonuna tıklayarak makbuzunuzu e-müstahsil makbuzu taslak E M M'ler menüsüne kaydetmiş olursunuz.
Dilediğiniz zaman taslaklardan kaydetmiş olduğunuz makbuzu kontrol ederek gönderim işlemini tamamlayabilirsiniz. E-müstahsil makbuzunuzu direkt göndermek isterseniz, makbuzu gönder butonuna tıklayarak gönderim işlemini sağlayabilirsiniz. Keyifli kullanımlar dileriz.